Bunca yıldır, bunca yıldır bir hiçliğe gittim, sana geliyorum. Yeter artık, yeter artık döne döne bittim, sana geliyorum. Durdum ve düşündüm demin, baktım bu yol daha emin. Ayrılmamaya bin yemin ettim, sana geliyorum. Gözüm yaşlı, gönlüm garip, yalvarayım dedim varıp, benliği benden çıkarıp attım, sana geliyorum. Aşk tokmağı değdi örse, durmam gayrı dünya dursa, dünden kalma neyim varsa sattım, sana geliyorum. Bıraktım öfkeyi kini, oldum bir rahmet ekini. Seni sevmenin, seni sevmenin zevkini tattım, sana geliyorum, sana geliyorum.